Yani ürünlerimizi yerleştiriyoruz yere.
Bu şekilde. Şeyler var abi. Burada iftarımız var.
İsmim Eczacı Metin Tay. Ee, eczacılık yapmaktayım. Akpınar Meydanı'nda e, bin dokuz yüz doksan ikiden beri kendi yerimdeydim. E, altı Şubat depreminde işte Malatya'nın e, çoğu yerinin yıkılması, hasarlı olması, ağır hasarlı olması münasebetiyle e, özellikle çarşı merkezindeki iş yerleri, e, pazarlar vardı. Akpınar Malatya'nın ana merkeziydi. Yani o bölgede bütün e, halkın ihtiyacını giderecek pazarın çoğu vardı. Ama büyük hasar alması sebebiyle biraz hayat durdu. Yalnız e, devletimiz ve belediyemizin özellikle katkılarıyla e, konteyner çarşılar yapılmaya başlandı. Burası da Cumhuriyet Meydanı. E, burada hızlı bir şekilde e, çarşı oluşturuldu. Kurayla, e, herkes müracaatıyla kura neticesinde bize de yer çıktı. E, biz de bugün itibariyle ilk günümüz ve işe başladık. Çarşı merkezinde hemen hemen e, çarşının veya şehrin çeşitli yerlerine konteyner çarşılar kuruluyor. Bu konteyner e, dükkanlardan sonra inşallah önce ticaret başlarsa e, hayatta normale dönecek bir nebze. E, yavaş yavaş insanımız gelecek. Şehirde e, göç eden, il dışına giden çok insanımız var. Yani çoğunluk yavaş yavaş dönmeye başladı. İnşallah devletimiz de kısa zamanda iş yerlerimizi, yerlerimizi, evlerimizi e, tamir edince şehir eski haline dönecek. Yani Malatya e, doğunun ve batıyla arasındaki e, bağlantıyı sağlayan ana merkez, doğuya açılan tek kapı. Onun için Malatya'nın konjonktürel durumuna da baktığımızda Malatya hızlı toparlanmasını bekliyoruz ama öncelikle devletimizin, sonra da milletimizin el birliğiyle e, destek ve sahip çıkmasıyla olacaktır bu.
İsmim Ergün Akdeniz. Ee, Saray Mahallesi'nde bulunan Doğan Atlas Kırtasiye Limited Şirketi adlı firmamız, iş yerimiz altı Şubat depreminde yıkıldı. Enkaz altında kaldı. Daha sonraki süreçte e, valiliğimizin e, Ticaret Sanayi Odası ve e, esnaf odalarıyla beraber koordine ederek kurdukları bu konteyner çarşıda kura neticesinde çıkan bu iş yerimizi bize tahsis ettiler. Biz de yeniden Bismillah deyip iş yerinde e, tekrar başladık. E, durum bundan ibaret. Yani şu an için e, Malatya'nın e, yeniden ayağa kalkması için çaba sarf edeceğiz inşallah. Henüz e, çok yoğunluk yok. Daha yeni yeni kuruldu. İşte esnaf arkadaşlar da yeni yeni geliyorlar. İş yerlerini kuruyorlar bizler gibi. E, vatandaş da öğrendikçe, memlekete döndükçe hayata başlama noktasında tekrardan işte buralar hareketlenecek diye bekliyoruz yani. Böyle bir şeyimiz var. Beklentimiz.
Evet, ismim Haluk Özpolat. Ee, kırk beş kırk altı yıllık esnafım. Fuzuli Caddesi'nde tekstil kot üzerine çalışıyorduk. Dükkanımız e, yıkıldı. Ağır hasardan dolayı yıkıldı onuncu gününde. E, yaklaşık iki aydır il dışındaydık. Bir işte konteyner çarşısından bir iş yerinin e, kurada çıktığını söylediler. Sağ olsunlar devlet büyüklerimiz böyle bir şey yapmışlar. E, şu anda biz üçüncü günümüz iş yerini kuralı. E, sakinlik var, gelen giden yok ama olacak inşallah. En azından bir adresimiz belli. E, ama sıkıntılar gün geçtikçe de tabii ki kendi şeyi gösteriyor. Mesela şöyle söyleyeyim, e, çatılarımız çok sıkıntılı, çok sıcak. Buranın bir, bir şekilde branda yok. E, yani bir şey yapılması lazım, tentelerin yapılması lazım. Esnafın durumu belli. Yaklaşık iki üç aydır böyle haçlıksız, onlar işte birbirlerinden haçlık isteyerek e, dostluklarıyla, arkadaşlıklarıyla gideriyorlar. İmece usulleri var, hala onlar devam ediyor. E, yani e, Allah yardım ede, işimiz çok zor ama e, devletimiz de elinden geldiğini yapıyor. E, bundan daha iyisi can sağlığı diyeceğiz ama iyi de olacak inşallah. Biraz sabretmek lazım.
Suat Buday, Malatya Kervan Tesisat'ın sahibiyim abi. Bizim altı Şubat'ta dükkanımız depremden dolayı yıkıldı. Çok şükür e, devletimiz de bize konteyner bir çarşı kurdu. Oradan dolayı çarşımızdayız şu an, dükkanımızı açtık. Vatandaşlar hepsi geliyor zaten. Yan tarafa gözlükçüler geldi, öbürü kitapçı geldi. İşte karşıya da çerezci arkadaş gelecek. Yani çok şükür yani Devlet bize yardım etti. Buraları bize imkan sağladı. Kurada çıktı zaten bunlar. Esnaf sanatkarlarda kaydımız olduğundan dolayı bize bu şeyi numara verdiler. Biz de geldik. Ona göre baktık, yirmi altı numaralı dükkan bana çıkmış. Ben de geldim, bir haftadır da dükkanımı açtım abi. Kanayan yaramız yavaş yavaş kabuk bağlıyor. Çok şükür. Ee, halkımız devletimizle birlikte el ele vermiş. Şu an e, kanayan yaramızı durduruyor. Çok şükür işler de oluyor. Herkesin piyasası biraz canlanmaya başladı. Eskisi gibi değil yani. Şuradan şunu söyleyeyim, yirmi yirmi beş gün önce bayağı piyasa gerideydi yani. Çok sinek bile dükkanda geçmedi yani. Ama şimdi çok şükür işler iyi. Çalışıyoruz yani. Malzeme satıyoruz. İnternetten müşterilerimiz var. Arıyorlar, gidiyoruz, çalışıyoruz. Sıkıntı yok.